Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hem LGS'de hem de TYT'de sıklıkla çıkmakta olan üçgenler konusuyla ilgili beğenmiş olduğum 3 tane soruyu bugün sizlerle birlikte çözeceğim. İlk ile başlayalım. Bize ne demiş? ADC üçgeninde ADC üçgeninde AE kenarortaymış. AE kenarortaysa o zaman ikisinin de uzunlukları eşit olmalı. O zaman bu 5 santim ise bu da 5 santim olmalı. Devam edelim. BD'de 8 santimmiş. Tamam. CE 5 santim. Bunu zaten biliyoruz. ABC üçgeninin alanında 40 santim olduğunu bize söylemiş. Ve bizden de ABC üçgeninde ABC üçgeninde BC kenarına ait yükseklik. Yani AE'nin ne olduğunu bizden istemiş. Şimdi biz üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Tabanım kaç santim? 18 santim. Yüksekliğim kaç santim? Yüksekliği bilmiyorum. Zaten bizden de yüksekliği istemiş. O yüzden yüksekliği x diyelim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı vermiyor muydu? Evet. Alanımda kaç santimmiş? 40 santimmiş. Şimdi 18'i 2'ye böldüğümde 9 kaldı değil mi? 9x eşittir 40 ise x'ini de 9'a böldüğüm zaman x'im kaç çıktı? X'im 40 bölü 9 santim çıkmış oldu. Bu şekilde rasyonel ifadeler karşınıza çıkabilir. O yüzden hocam yanlış mı yaptım algısı olmasın. Şimdi ikinciye bakalım. İkinci soruda bize ne demiş? Yukarıda ABC üçgeninde AE BC kenarına ait kenarortaymış. Kenarortaysa yine bu BE ile CE'nin birbirlerine eşit olması lazım. O zaman 2x artı 8 eşittir 5x eksi 4 diyebilir miyim? Diyebilirim. Küçük olan bilinmeyeni büyüğün yanına atayım. Eksi 4'ü de karşıya atayım. Ne oldu? 8 artı 4 eşittir 5x eksi 2x oldu. Yani 12 eşittir 3x. X'ini de 3'e böldüğüm zaman x'im 4 çıkmış oldu. Bizden de zaten x'i istediği için x'i bulduk. Bizden BE ya da CE'nin uzunluğunu da isteyebilirdi. Zaten x'inin ve uzunluğu eşit çıkmak zorunda. X yerine 4 yazdığım zaman BE Uzunluğum ne çıkacak? 2 çarpı 4 artı 8'den 8, 8 yani 16 çıktı. Aynı şekilde CE'ye baktığım zaman x yerine 4 yazacağım. 5 çarpı 4 eksi 4'ten 20 eksi 4'ten yine 16 sonucunu buldum. Zaten ikisi de aynı olmazsa bilin ki yanlış yapmışızdır. Çünkü bize bu ikisinin kenarortay olduğunu belirtmiş. Şimdi son sorumuza bakalım. Bize ne demiş? ABC üçgeninde BD açıortaymış. Açıortay neydi? Açıyı iki eşit parçaya bölmek demekti. Şurası 30 sa bu da 30 olmalı. Bizden ne istemiş? A açısının ölçüsü. Üçgenin iç açıları toplamının biz 180 olduğunu biliyoruz zaten, değil mi? Ben bu A açısına x desem. O zaman x, B açısı 60 derece. X ile 60'ı toplayıp aynı zamanda C açısını da toplarsam kaça eşitleyeceğim? 180 eşitleyeceğim, değil mi? 60 ile 70'in toplamı 130. Kaça eşitti? 180 dereceye eşitti, değil mi? 130'u ben karşıya attığım zaman x eşittir 180 derece eksi 130 derece olmadı mı? Evet. 180'den de 130'u çıkardığım zaman x açının ölçüsü 50 derece olmuş oldu. Bu video bu kadarlıktı. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.